Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf özgün Yayınları sayfa yüz on altıdaki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. sekiz tam yüzde yetmiş altı ondalık gösteriminin onda birler basamağındaki rakamın basamak değerini yazınız demiş. Onda birler basamağı arkadaşlar, bakın virgülden sonraki ilk basamağımız yedinin bulunduğu basamak onda birler. Burası ise yüzde birlerdi. Bize onda birleri sormuş, yani yedinin bulunduğu yeri sormuş. Bu ifadenin basamak değerini sorduğu için şöyle buluyoruz. İster yedi ile burada bulunan sayıyla e, basamağın adını yani onda biri çarparak cevaba ulaşabiliriz. Mantığı buradan geliyor. Ya da daha basit bir yöntem var arkadaşlar. Virgüle göre konumuna bakıyoruz. Virgüle göre hemen virgülün sağındaki ilk sayı olduğu için diğer basamaklara sıfır yazıyorum. sıfır virgül. Virgülden sonraki ilk sayıyı sorduğu için virgülden sonra ilk basamak yedi olarak yazıyorum. Bu şekilde basamak değerini tespit etmiş oluyorum. Yani yedinin basamak değeri sıfır tam onda yedi olacak şekilde yazılmış olur diyoruz basamak değerinde arkadaşlar. Bundan sonraki basamakları yazmamıza gerek yok. Diğer basamakları sıfırlıyorum. Sağ taraftaki sıfırları yazmamıza gerek yok. sıfır tam onda yedi olarak basamak değerimiz ortaya çıkmış oldu birinci sorunun cevabında diyoruz. İkinci soruya geçtik. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin basamaklarında verilen rakamların basamak değerlerini belirtilen basamak değerlerine göre eksik rakamları yazınız demiş. Bakın bazı sayılar verilmiş, bazılarında basamak değeri verilmiş. Buna göre tamamlayacağız. Önce sayımızı tamamlayalım. Bakın virgülden sonraki ilk basamağın altı olduğu söylenmiş. Virgülden sonraki ilk basamağımız altıymış. Buraya altı gelecek. Burada ise arkadaşlar birler basamağı üç, onlar basamağı doksan olarak sonuçlanmış basamak değeri. dokuz ile onu çarparsak doksan yapar. Yani buraya dokuz yazarsam basamak değeri onlar basamağı olduğu için dokuz çarpı on doksanı verir. O zaman buraya da dokuz yazılması gerekir. Sayımız doksan üç tam yüzde altmış sekiz sayısı. Şimdi boş kalan basamak değerlerini bulalım. üçün basamak değeri arkadaşlar, burası birler basamağı olduğu için üç çarpı birden üç olarak basamak değerini tespit etmiş olduk. sekizin basamak değeri ise virgüle göre konumuna bakıyorum. Virgülden sonra ikinci basamak olduğu için diğer basamakları sıfır yazarak sıfır virgül sıfır sekiz şeklinde, virgülden sonra ikinci basamak olduğu için başına sıfır yazarak sıfır tam yüzde sekiz şeklinde basamak değerini de tespit etmiş olduk. B'ye geçtiğimizde öncelikle sayımızı oluşturalım. Binde birler basamağın değerini vermiş arkadaşlar. Yani virgülden sonraki üçüncü basamağın üç olduğunu söylemiş. Virgülden sonraki üçüncü basamağımız üç olacakmış. Buraya üç yazdım. Devam ettim. Virgülden sonraki ilk basamağın bir olduğu söylenmiş. Virgülden sonraki ilk basamağın bir olması gerekiyormuş. Devam ettim.
Onlar basamağı verilmiş arkadaşlar. Onlar basamağı basamak değeri yetmiş ise o zaman buraya yedi yazmam lazım ki onlarla çarpıldığında yetmiş yapabilsin. O zaman buraya yedi yazdım. Yüzler basamağı da iki yüzmüş basamak değeri. O zaman buraya iki yazmam lazım ki basamak adıyla yani yüzler basamağıyla çarpıldığında basamak değeri iki yüz olabilsin. Sayımız iki yüz yetmiş beş tam binde yüz kırk üç olarak bulundu. Şimdi boş kalan basamak değerlerini bulalım. dördün basamak değeri sorulmuş. Burası yüzde birler basamağı olduğu için virgülden sonra ikinci basamak. O zaman sıfır virgül sıfır dört şeklinde virgülden sonra ikinci basamak olacak şekilde konumlandırarak basamak değerini tespit etmiş olduk. Alttaki ifadeye geçtiğimizde beşin basamak değeri sorulmuş. Burası birler basamağı olduğu için beş çarpı birden basamak değerimiz de beş olarak bulunmuş oldu. Basamak değerlerini ve sayımızı tespit etmiş olduk ikinci soruda diyoruz. Ve üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri siliyorum arkadaşlar. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. Üçüncü soruda demiş ki aşağıdaki ondalık gösterimlerin basamak adlarını ve basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini yazınız demiş. Önce basamak adlarını yazalım. Bakın en e, virgülün hemen buradaki birler, onlar. Burası onda birler, burası da yüzde birler. Yazalım. Şurası birler dedik. Birler. Hemen solundaki onlar. Virgülün hemen sağındaki onda birler. Onda birler. Virgülün hemen ikinci tarafındaki de yüzde birler basamağı arkadaşlar. Yüzde birler basamağı, bu şekilde basamak adlarını yazdım. Basamak değerlerine geldiğimizde en sağdakinden başlayalım. beş çarpı onlar basamağı beş çarpı on elli yapar. Basamak değerimiz elli. yedi çarpı birler basamağı yedi kere bir yedi. Basamak değerimiz yedi. Sonrasında altıya geçtiğimizde konum virgüle göre konumuna bakıyorum. Hemen virgülün sağındaki yani sıfır virgül altı şeklinde basamak değerini buldum. Sıfırın basamak değeri sıfır arkadaşlar, basamak değeri yüzde birlerle çarpıldığında sıfırladığı için basamak değeri de sıfır olarak sonuçlanır. Basamak, basamağımızda sıfır varsa o basamak değeri direkt çarpım durumunda olduğu için sonucu sıfırlayacaktır. Direkt sıfır yazabilirsiniz. Hiç sayıyı yazmamıza gerek yoktur diyoruz. A şıkkımızın basamak değerleri de bu şekilde elli yedi, sıfır tam onda altı ve sıfır şeklinde bulunmuş oldu. B'ye geçtiğimizde en alttan başlayalım. Burası arkadaşlar birler, onlar, yüzler basamağı. En alta yüzler basamağı yazacağız. Yüzler. Onun üstünde hemen altının olduğu yer onlar.
sekizin olduğu yer birler basamağı. Birler basamağında yaptım. Sonrasında virgülün hemen sağındaki basamak onda birler. Onda birler basamağı. yedi arkadaşlar hemen ikinci basamak yüzde birler. Yüzde birler basamağı. bir ise binde birler basamağı olacak arkadaşlar. Bu basamak adlarında en çok karışan onda birler basamağı. Buraya dikkat edelim. Öğrenci buraya karıştırabiliyor. Onda birler basamağı en çok unutulan basamak ismidir. Ona ekstra dikkat edelim. Basamak değerlerine geçtiğimizde en alttakinden başlayalım yine. bir var. Yüzler basamağı bir çarpı yüz, yüz yapar. Basamak değerimiz yüz olacak. altı çarpı onlar basamağı altmış yapar. İkinci ifademiz altmış geldi basamak değeri. Üçüncü ifademiz sekiz çarpı birler basamağı sekiz yapar basamak değerim. Sonra virgüle göre konumuna bakıyorum. Virgülden sonraki ilk sayım olduğu için sıfır virgül sekiz basamak değerimiz. Diğer basamak yedi olduğu için sıfır virgül sıfır yedi virgülden sonraki ikinci sayı olduğu için, bir de virgülden sonraki üçüncü basamak olduğu için sıfır sıfır bir şeklinde basamak değerimiz ortaya çıkar. Bu şekilde üçüncü sorumuzda da basamak adlarını ve basamak değerlerini tespit etmiş olduk diyoruz. Bu şekilde sayfa yüz on altıdaki kısmı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.